Neredesin? İnternet kafede. Niye? Ödevim var diyor. Ne yaptık? Mecburen bizi internete aldık. Gelin burada yapın ödevinizi. Şimdi telefonlar önüne geçmek mümkün değil. Mesela okullarda sınıfa girerken çocuklar telefonlarını götürüp oraya bir şey kutu koymuşlar. Oraya bırakıp öyle geçiyorlar derse. Yoksa imkanı yok talebeye ders dinletmenin. Okullarda bu yani. Şimdi bizim de <laughs> dediği gibi Hacı İsmail'in bakıp gece odaya giriyorum, yıldız böcekleri <laughs> hemen saklıyorlar şu bu falan. Bazen topluyorum telefonu, bazen şu bu neyse. Ama yani illa bir ilk heves devresi geçiriyorlar. O ilk heves devresini asgari zararla geçirdikten sonra artık iş rayına oturuyor. Mesela bize şeyden, Sudan'dan Abdurrahman Raz oradaki kardeşlerle dershanenin bahçesinde te, e, resim çektirmişler, onu göndermiş. Üstüne de yazmış işte Sudanlı alimlerle beraberliğimiz diye. Buradan Türkiye'den birisi bakmış, bana mesaj çekmiş. Ya abi diyor, Said Özal'ı da onların, Özadalı da onların içinde. Said Özal'ı da onların içinde diyor. Ben de ona cevap yazdım. Dedim ki ben oradakilerin hepsini tanıyorum. Onların hepsi alimdir. Zaten üstadımız biliyor ki sen onu bir sene anlayarak okuyan iman hakikatleri cihetinde zamanının mühim bir alimi olur. Kaldı ki Said Özadalı hem nur talebesi hem ilim, e, Suudi Arabistan'da ilim tahsil etmiş, elbette alimdir diye cevap verdim. Geçen çarşamba dersinde Said Özadalı oradan gelmişti. Ona gösterdim o telefondaki şeyimizi, muhaberemizi. Dedi ki ya ben sana gıpta ediyorum. Değil mi? Hayır ona niye gıpta ediyorsun? Sen bu şeyi iyi kullanıyorsun, bu face'i. Dedim ki ya ben, ben kullanmıyorum. Kardeşler bu işi takip ediyorlar. Ben de ara sıra bakıyorum yani falan. Ama yok diyor. Tam olması lazım gelen şekilde yapıyorsunuz diye falan. E şimdi hakikaten o kardeşler de gayri ihtiyarı o işte meşgul olmuşlar. Şimdi bütün gayretleriyle hizmete yönelmiş bir şekilde neler yapabiliriz? Onu yapıp onu o şekilde siteler kuruyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Ama diğer işlerini de aksatmadan devam ediyorlar. Yani illa bir geçiş devresi olacak. Bunu önüne geçmek mümkün değil. Yani bir zamanlar telefonlarla ilgili ne kararlar alınmıştı, ne onu. Ya gidiyor abi. Şeyde Mes Mescid-i Haram'da eskiden fotoğraf çekmek yasaktı. Şimdi hadlerden düşmüş.